Evet, herkese merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle gecikmeden dolayı kusura bakmayın, teknik bir aksaklık yaşadık. Anlayışınız için teşekkür ederim. Hepinize tekrar hoş geldiniz. Vakit ayırdığınız için, Kariyer.net'e de bu birlikteliği bizlere sağladığı için teşekkür ederek başlamak istiyorum. İsmim Bahar Oflaz, Bahçeci Sağlık Grubu'nda İnsan Kaynakları Müdürü olarak görev alıyorum. Çok uzun yıllar sağlık sektöründe tecrübe ederek, özellikle hastane yönetiminden, sahadan gelen biri olarak da bugün size insan kaynakları uygulamalarımızdan ve Bahçeci Sağlık Grubu'ndan biraz bahsetmek istiyorum. Anlamlı ve heyecanlı bir yolculuk. Bizim sloganımız birlikten bebek doğar. Çünkü biz tüp bebek alanında faaliyet gösteren bir kurumuz. Bu anlamlı ve heyecanlı yolculuk çiftlerin hayallerini gerçekleştirmek, evlat sahibi olmak isteyenlerin o umutlarını yeşertmek üzere sürdürdüğümüz bir yolculuk. Yaklaşık 26 yıldır devam ediyor. 1996 yılında kurucumuz Profesör Doktor Mustafa Bahçeci tarafından kurulan bir merkez. O yıllardan bu yıllara hem yurt içinde hem de uluslararası olarak dünya genelinde yaptığı başarılı çalışmalarla 80 bin üzerinde canlı tüp bebeğimizle beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Öyle ki hali hazırda halen yaptığımız çalışmalarla her 2,5 saatte bir bahçeci bebeği dünyaya geliyor, gözlerini açıyor. İnsanların hayatına gerçekten unutulmaz bir iz bırakıyoruz. Bu hikaye bizim için hakikaten manevi anlamda oldukça etkileyici bir süreç bırakıyor. Yurt içinde ve yurt dışında şubelerimiz var. Öncelikli olarak sizlere seslendiğim genel müdürlüğümüz İstanbul'da Altunizade'de faaliyet gösteriyor. Aynı zamanda burada bir de Umut Tüp Bebek Merkezimiz var. Ek olarak ilk aslında açılan kliniğimiz Fulya'daki, yani Nişantaşı ve sonrasındaki Fulya'da faaliyet gösteren merkezimizi görüyorsunuz. Anadolu'da ise Bursa'da, Ankara'da ve Diyarbakır'da olmak üzere Türkiye'nin diğer şehirlerindeki hastalarımıza da hizmetlerimizi ulaştırıyoruz. Onları buraya kadar yormadan tedavi hizmetlerimizi ulaştırmaya gayret gösteriyoruz. Uluslararası alanda faaliyet gösterdiğimizi ifade etmiştim. Yurt dışında da şubelerimiz var. Bunlardan ilki Kosova'daki dal hastanemiz olarak görebiliriz. Hem bir tüp bebek merkeziyiz hem de kadın doğum ve çocuk hastalıkları alanında bir branş hastanesi olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bosna Hersek'te iki tane şubemiz var. Biri Sarajevo'da, bir diğeri ise Tuzla'da ön tanı merkezimiz olarak çalışmalarını sürdürüyor. Yine Bulgaristan'da ve Orta Doğu tarafında Irak'taki, Bağdat'taki merkezimizle beraber şu anda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yaklaşık 9-10 yabancı dili kullandığımız, konuştuğumuz bir kurum aynı zamanda Bahçeci. Çünkü sağlık turizminin de ekstra süreçleri sürdürdüğümüz, yurt dışından fazla sayıda hasta transferini gerçekleştirdiğimiz, bu anlamda da multinational dediğimiz, yani uluslararası farklı uyruklarda da ekip arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü söyleyebiliriz. Vizyonumuz ve misyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Bu noktada çünkü vizyonumuza paralel, yani 96 yılından bu yana kadar devam eden süreçlerimizde aslında bu vizyona paralel hizmet ettiğimizi ve çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü söylemek mümkün. Vizyonumuz dünyada en çok bilinen, en çok tercih edilen ve tabii ki güvenilen bir tüp bebek merkezi olmak. En çok bilinen 3 tüp bebek merkezi arasında yer almayı hedefliyoruz. Misyonumuz ise tabii ki bilimsel ve teknolojik gelişmeleri takip edip bilime katkı sağlayarak tüm merkezlerimizde aynı teknolojik standartlarla, güçlü bir ekiple ve uluslararası standartların üzerinde başarılı tedaviler sunarak alanımızda bir referans merkezi olmak. Değerlerimiz bizim için önemli. Etik ilkelere bağlılık, tabii ki tüm paydaşlarımızda güven ve dürüstlüğe önem veriyoruz. Bilimsel gelişmeleri takip etmek ve bu bilime katkı sağlamak bizim yine önemli değerlerimizden bir tanesi. Bu anlamda ilerleyen slaytlarda aktaracağım gibi uluslararası üniversitelerle işbirliklerimiz var. Hasta ve çalışan memnuniyeti odaklıyız. Bu tabii ki hizmet odaklı hizmet sektöründe de faaliyet gösterdiğimiz için çalışanlarımızın mutluluğu bizim için son derece önemli. Çünkü onlar ne kadar mutlu olursa hasta hizmeti tarafında hastalarımızın memnuniyeti de buna paralel bir şekilde artıyor. İkisini bir ayrılmaz bütün olarak değerlendiriyoruz. Hastalarımızla ve çalışanlarımızla bir aile olur, uzun soluklu ilişkiler kurarız. Çünkü dediğim gibi onların hayatında hiç unutmadıkları bir ana ve değişikliğe şahit olduğumuz için onlarla sürecimiz uzun soluklu bir şekilde devam ediyor. Takım çalışması ve iyi bir ekip olmanın üstünlüğüne inanıyoruz. Bu olmazsa olmazımız. Çünkü hekimlerimizden embriyologlarımıza, hemşirelerimizden hastalarımızı karşılayan hasta danışmanlarımıza, çağrı merkezimizden tutun da IVF koordinatörlerimize kadar hepimiz bir bütünün parçasıyız. Ve iyi bir sinerjiyle iyi bir ekip olmanın gerçekten bu anlamda üstünlüğüne son derece inanıyoruz ve bu şekilde de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Uluslararası bir sertifikasyon ve kalite sürecinden bahsetmek istiyorum. ESHRE bizim 2022 yılında gerçekten ciddi bir denetim sürecinde laboratuvarlarımızda hak kazandığımız, gururla ifade ettiğimiz sertifikalardan bir tanesi. Çünkü Tüp Bebek Merkezi'nin başarısını belirleyen en önemli kriterlerden bir tanesi laboratuvarınızdaki teknolojik altyapının kuvvetli olması ve aynı zamanda oradaki embriyologlarınızın uzmanlığıdır.
Bu noktada da Bahçeci Sağlık Grubu olarak biz yatırımlarımızı laboratuvardaki teknolojik altyapıya ve oradaki insan kaynağımıza son derece hakikaten aktarıyoruz. Burada ciddi bir gelişim gösterdik. Çok uzunca bir süre ESHRE tarafından denetim süreçlerimiz oldu. Hem ekiplerimiz hem laboratuvardaki çalışma süreçlerimiz denetlendi ve tetkiklerden geçtik. Ve yapılan bu çalışmaların sonucunda da dünya standartlarındaki 8 tüp bebek merkezinden biri olarak bu sertifikayı aldık. Bu da hani bizler için de hakikaten haklı bir gurur. O merkez arasındaki referans merkezleri arasında yer almaktan oldukça mutluyuz. Turquality almış yine Türk markaları arasında devletin desteklediği kurumlardan sağlık anlamında ilk tüp bebek merkeziyiz. Aynı zamanda tabii ki kalite akreditasyonları olan ISO 9001 ve ISO 27001 bilgi güvenliği sertifikasyonları da yine kurumumuzda yer almakta. Laboratuvarlarımızda tabii ki dediğim gibi çok hani hakikaten hem yetkin bir kadroyla çalışıyoruz ama tabii ki sadece deneyimli arkadaşlar mı bizim aramızda yer alıyor? Hayır değil. Aynı zamanda üniversitelerden yeni mezun, iyi eğitim almış ekip arkadaşlarımızı da aramıza kazandırıyoruz. Onlarla ciddi bir eğitim sürecimiz oluyor. Mesleki yetkinliklerini ve yeterliliklerini geliştirmek üzere programlar oluşturuyoruz. Ve belirli yeterlilikleri ve yetkinlikleri kazandıkça, örneğin androloji, sperm ayıklama gibi bir laboratuvar biriminde temelden başlayıp ileride farklı fonksiyonlara doğru yetkinlik kazandıkça ekip arkadaşlarımızın hem kariyer anlamındaki yolculuğu üstlenerek, katlayarak devam ediyor, hem de bu hem çalışmalarında hem ücretlendirmelerinde de paralellik göstererek devam ediyor. 40 Ekim ile zorlu vaka toplantılarımız var. Bu hem hasta hizmetleri tarafında gerçekten zorlu vakalarda bize güzel bir referans olan çalışmalardan bir tanesi. Her pazartesi kurumumuzdaki tüm hekimlerimiz ve embriyologlarımız, alanındaki uzman yöneticilerimiz bir araya gelerek zorlu vakalar üzerinde tartışıp farklı görüş ve birlikleri, görüşler üzerinde tartışıp değerlendirip vakalar üzerinde en makul bir değerlendirmeyi sağlayıp başarılı sonuçlara imza atıyorlar. Bahçeci Max ile güvenlik ve doğrulama sistemimiz var laboratuvarlarımızda. Bu kendi yazılımımızdan bir tanesi. Dolayısıyla kendi içimizde de bir yazılım ekibimiz var. Hem sistem destek tarafında hem de yazılım geliştirme tarafında çalışmalarımızda yine kendi ekiplerimizle beraber devam ettiriyoruz. Bilimsel işbirlikteliğimiz Oxford Üniversitesi ile ve Paris Üniversitesi ile işbirliklerimiz var. Bu noktada kadın sağlığı, üreme sağlığı anlamında kısırlık noktasındaki bilimsel araştırmalara destek oluyoruz. Bilime katkı sağlıyoruz ve Türkiye'nin bir haklı gururu olarak oradaki çalışmalarda bulunmanın da Bu avantajını yakalıyoruz diyebiliriz. Tabii bu kadar gelişime, bilime, teknolojiye yatırım yapıp çalışmalarımızı devam ettirirken de farklı kurum ve kuruluşların dikkatini çekiyoruz. Bunlar da bizim için hakikaten bizi motive eden ödüller. 2016 yılında Amerika'nın Newsweek dergisi tarafından, haber dergisi tarafından dünyadaki en iyi 3 tüp bebek merkezinden biri olduğumuz ödülünü aldık. Bunun yanı sıra 2017 yılında Dubai'de düzenlenen Tüp Bebek Merkezi Kongresi'nde de yine aynı şekilde yılın en iyi tüp bebek merkezi ödülümüz var. Ve bir de yine IVF Media tarafından verilen 2017 yılındaki ödülümüzü sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bunlar yeterli değil. Her geçen gün büyüyen, gelişen yolculuğumuz devam ediyor. Daha iyi ödülleri, daha iyi gelişmeleri kurumumuza akredite etmek üzere ekibimizle beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biraz basında da yine yer alan, özellikle Profesör Doktor Mustafa Bahçeci kurucumuzun yer verdiği demeçler, röportajları sizlerle paylaşmak istedim. Burada da yine Türkiye'deki ve dünya tıp tarihindeki bir gelişmeyi paylaşmak isterim. Dünyada ilk defa bir kadavradan rahim nakli yapılarak bir hanımefendi evlat sahibi oldu. Bu hakikaten Türk hekimlerimizin çok önemli bir başarısı ve burada da Bahçeci olarak içinde olmaktan son derece gurur duyuyoruz. Yine medyada uzman tıbbi direktörümüzün Mustafa Bey'in röportajları yer alıyor. Ve insan kaynakları uygulamalarımızdan detaylı bahsetmek istiyorum. Aslında sizlerin de içinde yer almayı düşündüğünüz bir organizasyon yapısı olduğunda işe alım süreçlerimiz nasıl başlıyor? Uygun pozisyonda ve işte arayış içerisinde olduğumuz pozisyonlarımızı web portallarında yayınlıyoruz. Uygun ihtiyaçlar halinde pozisyon için uygun yeterliğe sahip adaylarla mutlaka bir görüşme organizasyonumuz oluyor ve bu görüşme organizasyonumuzu yetkinlik bazlı mülakatlarla sağlıyoruz. Akabinde pozisyonun içeriğine göre genel yetenek testleri, role play uygulamaları ve özellikle laboratuvardaki spesifik pozisyonlarımızda dikkat algı seviyelerini ölçen bazı envanterler kullanıyoruz. Sürecimiz genellikle 3 aşama şeklinde ilerliyor. İK olarak ön görüşmeleri bizler yaptıktan sonra bölüm yöneticilerimiz ve bölüm direktörlerimiz görüşmeleri tamamladıktan sonra da referans kontrolü ve iş teklifiyle kurumumuza yeni ekip arkadaşlarımızı kazandırmış oluyoruz. Oryantasyon eğitimlerimiz var. Kuruma kolay adaptasyonu sağlamak adına hem sınıf içi hem de online bir eğitim organizasyonu sağladıktan sonra yol arkadaşım dediğimiz uygulamamızla da ekip arkadaşlarımızın onların destekleriyle, eşlik etmesiyle yeni ekip arkadaşlarımızın kuruma en kısa sürede görevlerine ve kuruma adaptasyonunu amaçlıyoruz. Eğitimlerimiz işin gerekliliği ve çalışanın yetkinlikleri yine göz önünde bulundurularak planlanıyor. Aynı zamanda mesleki, teknik ve kişisel gelişim eğitimlerimizi de yıllık olarak planlıyoruz. Burada kişinin mesleki eğitim ve yetkinliği noktasında her artışı, her farklı bir pozisyona geçişi de tabii ki ücretine paralel şekilde diğer süreçleri de etkiliyor. Performans değerlendirme sistemimiz hedef bazlı bir KPI'ler üzerinden tanımladığımız bir değerlendirme sürecimiz var ve aynı zamanda tabii ki yetkinlik bazlı olarak da çalışanlarımızın performanslarını değerlendirerek kariyer planlamalarını yapıyoruz. Burada özellikle söylemek istediğim noktalardan bir tanesi, yaklaşık tabii çalışan sayımıza gelmiş olduk. 360 kişilik bir ekibimiz var. Laboratuvar ağırlıklı ekip arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Yaklaşık 52 embriyolog, biyolog ve laboratuvar teknisyenlerimiz var. 40'ı aşkın doktor, yine 50'ye yakın hemşiremizle beraber ve diğer pozisyonlardan biraz bahsetmek isterim. Çağrı merkezinden tutun da hasta ilişkilerine, hasta hizmetlerine, uluslararası pazarlama ekibimize kadar çok farklı branşlarda ve genel müdürlük birimlerimizde muhasebeden pazarlamaya, sosyal medyadan finansa kadar farklı birimlerde de ekip arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda 360'a yakın bir çalışan sayımız var. Burada bir klinik olduğumuz için tabii genel hastanecilikten bizi biraz daha ayırıyor. Özellikle sağlık sektöründe çalışan arkadaşlarım bilirler. Nöbet, vardiyalı çalışma düzeni belirli bir noktadan sonra yorucu olabilir. İyi haber, bizde böyle bir durum yok. Klinik olduğumuz için herhangi bir vardiya shiftimiz, işte resmi tatillerde, özel günlerde çalışma durumumuz yok. Biz hafta içerisinde 8-18, 8.30-18, cumartesi günü de yarım gün şeklinde çalışıyoruz. Onun dışında herhangi bir nöbet veya ekstra bir çalışma durumumuz söz konusu olmuyor. Kurum içerisinde kariyer planlamadan bahsetmiştim. Performansa paralel iç kaynağa gerçekten önem veriyoruz. Kurum içerisinde bir pozisyonumuz oluştuğu durum, ihtiyaç halinde bir pozisyon oluşması durumunda öncelikle iç kaynağımızı da değerlendirebileceğimiz aday havuzumuzu tarıyoruz. Burada hem kendi içimizdeki İstanbul şubeleri ya da işte şehir dışındaki lokasyonlar ve aynı zamanda hatta yurt dışındaki operasyonlarımızda da kariyer yolculuklarına ekip arkadaşlarımız devam edebiliyor. Örneğin Kosova Hastanesi'nin işletme direktörü merkez ofisimizden oraya geçiş yaparak kariyerine orada devam eden yöneticilerimizden bir tanesi. Bunun gibi örnekler kurumumuzda oldukça mevcut. Yani siz de eğer dilinize güveniyorsanız, belirli bir süre sonra yurt dışında bir kariyer planlamak istiyorsanız buradan bu imkanlardan da yararlanabilirsiniz. Bahçeci'ye özel uygulamalardan bir tanesi, çalışanlarımız mutluluğu bizim için önemli. Biliyorsunuz çalışırken de yemek süreçleri hani en büyük problemli süreçlerden bir tanesidir. Mutlaka dışarıdan söyleyeceksek ne yemek söyleyelim, işte mevcutta bir yemek varsa tadından veya bir şekilde memnun olmadığımız bir süreç olabilir. Bahçeci çalışanları kendi yemeklerini, menülerini kendileri seçiyorlar. Burada onların hani mutluluğu dediğim gibi bizim için çok önemli. Bu süreçte farklı menü alternatifleriyle de çalışanlarımızın mutluluğuna destek olmak istiyoruz. Çalışanlarımızın sağlık sigortası yine var. Kurumumuz tarafında onları Onların sağlığı genel amaçlı bir hastane olmadığımız için sağlıklarını garanti altına almak adına da bir sigorta süreciyle de garanti altına alıyoruz. Bunun dışında tabii ki hep iş mi, sosyal mecralarda da bir araya geliyoruz. Motivasyon etkinliklerimiz oluyor. Özellikle outdoor aktivitelerde takım çalışması ve sinerji gibi çalışmaları beraber hem bir eğitim gibi gerçekleştirip hem de sonrasında piknik aktiviteleriyle bir araya getiriyoruz. Veya belirli gecelerde, sosyal etkinliklerde de bir araya gelerek motivasyonlarımızı yüksek tutmaya çalışarak sürecimizi sürdürüyoruz. Bahçeci Sağlık Grubu'nda dediğim gibi anlamlı ve heyecanlı bir yolculuk. Ve bizler de A'dan Z'ye bu tedavi sürecinde hangi pozisyonda olursak olalım o kişilerin hayatlarına bir yerden dokunuyoruz. Bu tabii ki manevi olarak da bizi çok mutlu ediyor ve yeni ekip arkadaşlarımızı da bu anlamda aramızda görmekten memnuniyet duyarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve cevap kısmına geçebiliriz. Evet, sağlık yönetimi mezunları alımı yapıyoruz. Özellikle tabii ki şimdi hasta hizmetleri gibi temel işin mutfağı dediğimiz pozisyonlardan başlıyor ekip arkadaşlarımız. Çünkü bir yerin yöneticisi olabilmek için o işin mutfağını ve oradaki süreçleri deneyimlemeden bir üst pozisyona geçmek çok doğru olmuyor. Genellikle sağlık yönetimi, kendim de hastane yönetimi mezunu olduğum için buradan biliyorum. Mezun olurken sanki bir hastanenin direkt yöneticisi olacakmış şekilde ilerliyoruz ama ne yazık ki deneyimlerken süreç böyle olmuyor. O yüzden biz hasta hizmetleri kadrolarımızda sağlık yönetimi ve idari genel müdürlük idari pozisyonlarında değerlendiriyoruz. Evet, tıbbi raportör alımlarımız da var. Laboratuvarlarımızda tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik alanında raporlarımızı düzenleyen ekip arkadaşlarımız var. Tabii radyoloji raportörlüğü gibi değil ama yine de bu alanda ekip arkadaşlarımız bizimle beraber çalışabiliyorlar. Evet, biraz bu süreç uzuyor. Bünyemizde staj yapan kişilere de yani destek olmaya çalışıyoruz ama dediğiniz gibi uzayan bir süreç. Biraz da il sağlık tarafında da farklı faktörler olabiliyor ama biz mümkün olduğunca destekliyoruz. Embriyoloji laboratuvarında özellikle tabii ki klinik anlamda bizim içeride uyguladığımız bir eğitim sürecimiz var. Embriyolog olarak doğrudan çalışmanız için tabii ki bir sertifikasyon sürecimiz de var ama bu biraz daha uzun soluklu bir süreç. Biz daha çok biyoloji mezunları, moleküler biyoloji ve genetik mezunları, tıbbi laboratuvar bölümü mezunları ekip arkadaşlarımızla çalışabiliyoruz.
Sağlık yönetimi mezunları işe alımda dikkat ettiğimiz noktalar aslında hani diğer mülakat süreçlerinde olduğu gibi çok benzer. Adaylarımızın iletişim sürecine, yani olmazsa olmaz bizim yaptığımız işte çok etkili. İletişimlerinin hani hakikaten iyi olması, empati yeteneğinin olması ve bu iş için istekli olması. Çünkü sağlık sektörü gönülden manen de bir taraftan gerçekten yapılması gereken bir iş. En önemli şey istekli ve hevesli olması ve gerçekten sebat etmesi. Yani bir pozisyonda hasta kabulde başlayıp çok kısa bir süre sonrasında arkadaşlar bu iş bana göre değil, sahada olmak istemiyorum, ben idari kadroya geçmek istiyorum diyorlar. Ama biz hani sebat edip bir sürede operasyonda da, çünkü hasta kabulde başlayıp hasta kabul sorumlusu olup işte hasta hizmetleri müdürlüğü, işletme müdürlüğüne kadar devam eden bir süreç var. O yüzden istekli ve gelişime açık olmaları, iletişimlerinin kuvvetli olması bizim için önemli noktalar. Çalışma ortamımız genellikle keyifli ve huzurlu. Genel hastanecilikten biraz daha farklı olarak biz tabii yani hani orada çok farklı vakalar var. Bizde ise genellikle başarı oranlarımızın da yüksek olması sebebiyle insanların mutluluklarına şahit oluyoruz. O yüzden daha keyifli, daha huzurlu, daha esnek. Yani ekip arkadaşlarımız mesela mola saatleri sınırlı değildir. Tabii ki hani çok ucu açık da değil ama işlerini tamamladığı müddetçe istedikleri zaman dinlenebilirler, mola sürelerini kullanabilirler. Daha rahat ve keyifli bir ortamda çalıştıklarını söyleyebiliriz. Evet, çalışanlarımızı önceliklendirdiğimiz, şirketimizin de temel değerlerinden bahsettiğimizde bizim için etik değerler çok önemli. Güven ve dürüst olmak çok önemli. Bu noktada çalışanlarımızın da aynı şekilde hani şeffaf olmalarını, özellikle işe alım sürecinde de ben mülakatlarda da çok şeffaf olurum. İçerideki süreci çok detaylı anlatırım, pozisyondan beklentiyi çok detaylı anlatırım. Aynı şekilde adaylarımızdan da beklentilerini, kariyerleriyle ilgili isteklerini, taleplerini, kurumdan beklentilerini detaylıca konuşup o şekilde ilerleriz. Evet, hemşire istihdamımız şu anda var. Bir IVF hemşiresi, özellikle işlemleri yani transfer OPU'dan işte yumurta toplamaya, IVF transfer işlemlerini de yapabilen bir hemşire arayışımız var. Bize nereden ulaşabilirsiniz? ik@bahçeci.com adresi üzerinden, Kariyer.net üzerindeki ilanlardan, kendi web sitemiz üzerinden veya sizlerle paylaşacağımız kendi şahsi maillerimiz üzerinden de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Standımızda da CV'nizi bırakabilirsiniz. Kurum içerisinde evet, şu anda diyetisyenlerle ilgili açıkçası bir çalışmamız yok. Belki ilerleyen süreç içerisinde olabilir. Yani beslenme de çünkü dediğiniz gibi faydası, hastaya faydasının olduğu bir süreç. Ama bizim kurumumuzda şu anda olmadığını söyleyebilirim.
Sağlık yönetimi mezun adaylarda evet, yani İngilizce olursa tabii ki ya da farklı dilleri bilen ekip arkadaşlarımız varsa tabii ki seviniriz. Çünkü kalabalık bir uluslararası pazarlama ekibimiz var. Orada da mesela sağlık yönetimi ekip arkadaşlarımız yer alabilir. Burada uluslararası farklı şubelerde de faaliyet gösterdiğimiz için bizim için önemli. Ama olmadığı durumlarda da adaylarımızı değerlendirebiliyoruz açıkçası. Yeni mezun hemşireler de evet alımlarımızı yapıyoruz. Başvuruda bulunabilirsiniz. Tıbbi görüntüleme teknikeri için açıkçası radyoloji gibi bir departmanımız olmadığı için mümkün olmayabilir ama farklı bir branşta çalışmak isterseniz tabii ki başvuruda bulunabilirsiniz. Peki, sorular bitti sanıyorum. Tekrar çok teşekkür ederim herkese. Görüşmek üzere, hoşça kalın.